Merhaba arkadaşlar, İlmekten Mutfağa Yolculuk YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekli pirinç modelini çalışalım. Şişlerim üç buçuk numara. İpim orta kalınlıkta bir ip. Önce şişimize yirmi ilmek atalım. Şöyle biraz ip bırakalım arkadaşlar. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Şişimize yirmi ilmek attık. Şimdi tekli pirinç yapacağız arkadaşlar. İlk ilmeğimizi düz ördük. Önce bir düz bir ters olarak başlayalım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak devam edelim. Sondaki ilmeğimiz ters. Çevirdik. Şimdi burası modelimizin artık ön yüzü. Pirinç de artık ters düz olmuyor arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğim ters. Bu ters olan ilmeğimi düz örüyorum. Düz olan ilmeğimi ters örüyorum. Ters olan ilmeğimi düz ördüm. Düz olan ilmeğimi ters örüyorum. Yani bir ters bir düz devam ediyoruz ama terslerin üzerine düz örüyorum. Düzlerin üzerine ters, terslerin üzerine düz. Yine devam ediyoruz arkadaşlar. İlk ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğim ters. Bu ilmeği düz örüyorum. Düz olan ilmeği ters örüyorum. Ters olan ilmeği düz örüyorum.
Tekli pirinç yapıyoruz arkadaşlar. Düz ördüğümüz ilmeği ters örüyoruz. Ters olduğumuz ilmeği düz örüyoruz. Her sırada ilmekleri değiştiriyorum. Yine sona kadar geldik. Çevirdik. Yine ilk ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğim ters. Bu ilmeğimi düz örüyorum. Düz olan ilmeğimi ters örüyorum. Düz olan ilmeği ters örüyorum. Ters olan ilmeği düz örüyorum. Sondaki ilmeğimi ördük ve çevirdik. İlk ilmeğimi saymıyorum. İkinci ilmeğim ters ilmek. Onu düz olarak örüyorum. Düz ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak devam edelim. Tekrar diğer sıraya geçtik. Bakın ortaya çıkmaya başladı. Yine ilk ilmeğimi saymıyorum. İkinci ilmeğim ters. Bu ilmeğimi düz örüyorum. Düz olan ilmeğimi ters örüyorum. Ters olan ilmeğimi düz örüyorum. Düz olan ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar başlıyoruz arkadaşlar. İlk ilmeğimi saymıyorum. Ters olan ilmeğimi düz örüyorum. Düz olan ilmeğimi ters örüyorum.
Her sırada ilmekleri değiştiriyorum arkadaşlar. Düz olan ilmeğimi ters örüyorum. Ters olan ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar çevirdik. İlk ilmeğimi saymıyorum. İkinci ilmeğim ters. Hemen düz olarak başlıyorum. Diğer ilmeğim düz, bu ilmeğimi ters örüyorum. Ters olan ilmeğimi düz örüyorum. Düz olan ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar çevirelim. İlk ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğim ters, düzle başlıyorum arkadaşlar. Düzü ters örüyorum. Ters ilmeği düz örüyorum. Tekli pirinç modeli çalıştık arkadaşlar. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.